Merhaba arkadaşlar, Melih RG kanalına ben Melih. Bugün sizlerle arkadaşlar Clash Royale arkadaşlar, Clash Royale yepyeni bir bölüm karşınızdayım. Bu videodan daha fazla gelmesi istiyorsanız alttan like tuşuna basarak ama abone olmayı, videomdan haberdar takipçi olabilirsiniz arkadaşlar. Ve hemen başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 8. Arena'ya çıkmaya çalışacağız. Ve savaş yapacağız. İnşallah da çıkarız. Oo. Ne güzel ücretsiz sandıktan videoda zehir çıktı. Zaten bende zehir bayağı bir var. Pekka falan çıksaydı daha güzel olurdu. <clears throat> Kara Prens var. Zaten Kara Prens 3 yaptım. Arkadaşlar klanıma gelirseniz sevinirim. Bayağı bir iyi klan şu an. 305 gün var. 6 tane taç yaptık şu ana kadar zaten. Hemen bir buz ruhumuzu isteyelim. Arkadaşlar ben 8. Arena'ya çıktım aslında. Gördüğünüz gibi zaten buz ruhunu gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar deste ayarlayacağız. Buz ruhlu ve elit barbarlı. Elit barbar çünkü bu aralar çok kullanıyor arkadaşlar. O yüzden ben de bunu kullanacağım yani. Atıcı da alacağım. Başka yeni kart olan buz golemi alalım bunu da. Valkür yerine alalım. Ya da Valkür dursun. Oklar gitsin. Başka yeni olan. Arkadaşlar ben kanalımı ilk kuruyorum. Yani ilk videom bildiğiniz gibi. Arkadaşlar ve ben yeni başlamak istemedim bu güzel çarım varken. O yüzden arkadaşlar böyle başladım. Siz de inşallah bu durumu karşılarsınız. Bir de Kara Prens koyalım mı? Koymayalım. <clears throat> Tamam, böyle iyidir arkadaşlar. Zaten eğlencesine bir maç olacak. Kanalımızın ilk videosunda beni yalnız bırakmazsanız sevinirim arkadaşlar. Videonun sonuna kadar videoyu izlerseniz sevinirim. İstemiştik aynen. Hemen ilk savaşımıza girelim. 9 levelim arkadaşlar. Daha yeni 9 level oldum. 2 gün önce falan 8 level geldi. Güzel. Hemen atıcımızı kullanalım. Arkadaşlar deste tavsiyeniz varsa alta yazarsanız çok sevinirim. Bu çok kötü oldu işte. Bunu hemen donduralım.
Döndür döndür döndür. Arkada cadı da vurmaya çalışıyor. Böyle. Silahları bayağı vuracak. Maalesef ki. Zaten arkadaşlar ne yazık ki 9 levele çıkamıyorum. Az kaldı kulenin canı. Arkasına da buz ruhu. Yolla. At. At. Tamam, çok güzel. Buz ruhu oraya halletti zaten. Gel. Gel. Tamam. Bunu da bitti. Arkadaşlar hep aynı hesapta video çekmeyeceğim. Iki tane daha hesabım var. Onlarla da video gelecek arkadaşlar. Yani sesim biraz garip geliyor arkadaşlar. Onun için üzgünüm. Şimdi Elit Barbar zamanı. Atalım hemen bunu. Arkasına da Elit Barbar'ı yapıştıralım. Olimpiyat koşucusu gibi. Gördüğünüz gibi atıcıyı geçti. Lan. Ölme. Tamam, güzel. Bayağı bir indirdi devin canını. Böyle yapalım. Bir de şuna bir kasırga atalım. Şu an yenik durumdayız zaten. Elit Barbar arkasına buz ruhu. Koşun. Oraya vurma be. Kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Hemen Elit Barbarları yollayalım. Hadi koş koş koş. Ya yapma be. İlk maçımızı yenildik arkadaşlar. Maalesef ki. Bu aralar zaten fazla iyi oynayamıyorum. Bir de arkadaşlar tazı destesiyle oynayalım. Böyle bir deste. Kendim kurdum bunu. Bu rastgele bir deste de güzel bir deste. Bununla 8. haline çıkmıştım. 8. haline çıktığım gibi büyü geldi zaten. Arkadaşlar.
9 level geldi karşımıza. Okçuları atalım. 5 level binicisi var. Az bence. Benim 6 mesela. Ben de silahşörümüzü bırakalım. Onlar alamazsa silahşörümüzü alır. Tek, tek yemiyor. Tamam, çok iyi. Silahşör kuleye bir kere vurası güzel. Ama maalesef ki vuramadı. İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek sıkıntı bu. Allah'tan savunduk zaten. Döndür bir kere ona. Bir döndüremedi ya. Güzel olur döndürseydi. Hemen cadıyla bir atak yapalım şimdi. Bir tazıyı kullandırtmadı bana. Ya ay ben senin alev topuna. Atıyorum lan. 4 level bir şey yapamaz. Tamam, ölmedi. Şimdi dal. Ya of. Çok kötü oldu. Vur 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 vur. Mega kavuk vur. Vur kuleye. Çok güzel. İşte bu. Kuleyi aldık arkadaşlar. Bizim için çok güzel oldu. 9 level. Yenersek 8 level'e yeniliyoruz. 9 level'e yeniyoruz diyeceğim yani. Değişik bir şey oluyor. Elit barbarlara mezar taşı ve minyonlarla koruyacağım. Minyonlarla şey yapacağım. Silahşörü uzatalım. Adam öyle böyle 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 almaya düşünüyor. Alabilirdi tabi. Tamam. Ben zaten oradan atak yapmayacaktım. O da oraya geçişemez. Ben buraya bir savundum. Çok güzel. Tek yeme. Tamam. Çok güzel. Silahşör. Koş. Koşun lan. Hadi. Hadi iki taş alın. Klan taşlarını toplayalım hadi. Hadi lan, ona niye vuruyorsunuz ha? Çabuk git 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 git. Vur vur. Adamsınız be. İşte bu be. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde yendik. Bu arada altın sandık aldık bu arada. Klan tacıma artı 2 yükseldim.
Bakalım klanımız ne durumda? 367 olmuş. 5 gün 22 saat var da, yani 6 günde diyelim biz ona. Yani 2 saat sonra, 2 saat önce 6 günmüş. Arkadaşlar klanımız güzel. Levelleri de yüksek, 11 level, 10 level filan. Gelirseniz güzel olur. Ben de 37.yim. Eski klanım vardı, oradan ayrıldım. Güzeldi aslında orası da. Tekrar dönmek isterim yani. Ama ne yazık ki dönmek ya bu klan varken orası biraz kötü kalıyor. Ben taş sandıklarında 24.'üymüşüm arkadaşlar. Önümde iki tane daha yok. Önümde iki tane daha 18'lik var. Bir de arkamda bir tane 18'lik var. Güzel. Hemen birinci, ikinci, üçüncüye bakalım. 301 Dandır 301 yapmış bizim klanda. Usta Savaşçı 248 yapmış. Faruk ise 170 yapmış. Çok güzel. Arkadaşlar bu videonun da böyle sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz video gelmesi istiyorsanız like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yandaki kırmızı butona basarak kanalıma abone bir videomdan haberdar takipçi olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.